Deyim yerindeyse Mehmet Şimşek göreve geldiğin ilk günden bu yana rasyonel politikalara dönülmesi yönünde ciddi bir beklenti vardı. Ancak gördüğüm kadarıyla henüz atılan adımlar siz ve sizin gibi bu işin uzmanları tarafından yeterli bulunmuyor. Özellikle enflasyonla mücadele ve faiz konusunda sizce şu an neredeyiz? Yeterince radikal adımlar atılabildi mi?
Enflasyonla mücadele konusunda şu anda yapılan işler çok yetersiz. Enflasyonla nasıl mücadele edeceksiniz? Sıkı para politikasıyla mücadele edeceksiniz. Bunu ben söylemiyorum. Merkez Bankası'nın kendi sitesinde yazıyor. Bu şekilde herkes için ekonomi diye bir bölümü var. Bu Şahap Kavcıoğlu zamanında enflasyonu biz faizi indirerek enflasyonu indireceğiz dedikleri zaman da ben bunu söylüyordum. Şimdi aynı şeyi de söylüyorum. Sıkı para politikası olması için de buradaki para arzındaki büyümeyi en azından durdurmanız gerekiyor. Mesela Fed reel para arzını düşürüyor. Kredileri azaltmanız lazım. Tüketici kredisini azaltacağım, kredi kartını azaltacağım bilmem ne. Onlar hiçbir şey. KOBİ ve ticari kredileri azaltmanız lazım. Yani araç kredisi kredilerin içerisinde %1'i. Ama öbürleri %60'ı 70'i neredeyse. Onları azaltmayacağım. Onları azaltmayacağım zaten diyor. Ben diyor onları desteklemeye devam edeceğim diyor. Öbürlerinden kısacağım diyor. Öbürlerinden kısarak zaten olmayacak. Öyle mi? Verdiğin faiz, şimdi diyor ki TÜİK enflasyonu %58. ENAG'da %128 ve diyor ki enflasyon daha da artmasını bekliyorum. Şimdi 58'miş, enflasyon daha da artacakmış. Bekliyor. O zaman bugün size %50 faiz verseler negatif reel faiz veriyorlar. Çünkü gelecekte olacak enflasyon bugün 58 ise bu gelecekte de daha artacaksa, değil mi? Siz demek ki negatif faiz alacaksınız. Oturduğunuz yerden para kaybedeceksiniz veya yattığınız yerden para kaybedeceksiniz reel anlamda. Dolayısıyla yapılan işler enflasyonla mücadele için hiç yeterli değil. Enflasyonla mücadelede doğru işleri yaparsınız. Mesela Fed gibi. Ondan sonra da sabırlı olursunuz. Çünkü o sıkı para politikasının etkilerini görebilmeniz için bir süre geçmesi gerekir. Ama siz daha sıkı para politikasına başlamadıysanız sadece faiz artırıyorsunuz ama enflasyonun çok altında kalıyorsa faiziniz, yani reel anlamda hala negatif bölgedeyseniz zaten daha sıkı para politikasına başlamadınız. Sadece başlarmış gibi yaptınız. Hani biraz giderseniz sıkı para politikasına ulaşacaksınız. Ama orada da şöyle endişeler var. Yazılan raporlar falan, bu işte yabancılar da gittiler. Bu görüşmelerde bulundu insanlar.
%40-45 gibi enflasyonun, beklenen enflasyonun çok altında bir yerde durulacağı bekleniyor. Faiz artışında çok aşağıda bir yerde durulacak. O zaman zaten hiçbir zaman sıkı para politikası olmayacak. O zaman hiçbir zaman da enflasyonla mücadele olmamış olacak.
Esnafla veya iş hayatında olan insanlarla konuştuğumda acayip bir durgunluk olduğunu söylüyorlar. Daha da radikal olunması o durgunluğu daha da pekiştirmez ve gerçek anlamda bir durmaya yol açmaz mı?
Tabii ki açabilir. Ancak burada şuna bir karar vermeniz gerekiyor. Sizin ülkenizde insanlar fakir. Çoğu insan için gıda çok önemli. Ve biz gıda enflasyonunda dünyada 4. sıradayız. Zimbabwe'nin üzerindeyiz biz. Bizim üstümüzde ülkeler işte Venezuela, Lübnan, Arjantin. Bir 4. sırada biz varız. Bakın dünyadaki diğer 160 ülke bizden daha düşük gıda enflasyonu var. Dolayısıyla bana hep söyleniyor. Efendim işsizlik olmaz mı? Efendim durgunluk olmaz mı? Kardeşim olur. Olur. Başka yolu var mı? Yani bizim ülkemizde o kadar bir bu enflasyon bu kadar artmış, seyredilmiş. Bugüne bu adımlar çok önceden atılmalıydı. Yani zaten Naci Ağbal 19 yapmıştı. O 19 yetiyordu. Ondan sonra belki bir dünya biraz karıştı diye Naci Ağbal belki 21 yapacaktı. Ama şimdi o 21 de kalmayacaktı. Naci Ağbal kalsa belki şu anda biz 16, 15 gibi bir yerlerde olabilirdik. Ama böyle bir şey yaptığımız zaman fatura büyümüş oldu. Biz bu faturayı ödemeyelim. Esnaf kan ağlamasın. KOBİ'ler zor durumda kalmasın. Şirketler adam çıkartmak zorunda kalmasın. Biz hep negatif faizde kalalım. Hep negatif faizde kalalım. Ne olur o zaman? İşte o zaman hep negatif faizde kalan Arjantin gibi oluruz. O fakirlik daha da artar artık %80'e falan çıkar. Yani giderek fakirleşiyor insanlar. Neden? Bu yüzden. İşte bu enflasyonla mücadele edilmesi gerekiyor. Bunun için de bir bedel ödenmesi gerekiyor. Ne kadar geciktirirseniz, ne kadar bu işi uzatırsanız ağrısı da o kadar fazla oluyor. Şunun gibi düşünebilirsiniz. Yaralanırsınız, üzerine bir şey koyarsınız. O yaraya yapışır. Sonra onu çıkartmak istediğiniz zaman çok acır. Böyle yavaş yavaş çekeyim yaranın üstünden dediğin zaman çok acır. O zaman ne yapılır? Böyle birdenbire çekersiniz, ah dersiniz. Ondan sonra artık işte soğutursunuz falan, geçer. Yani bu konuda yazılmış makaleler, bilimsel makaleler diyor ki bu tip bir olay olduğu zaman faizlerde şok bir artış yaparsanız enflasyon beklentilerini kırarsınız. Yani enflasyon çok da artık artmayacak gibi düşünmeye başlar insanlar. O zaman da bunun acısı kısa sürer. Yok siz bu işi zamana yayarsanız o zaman da acısı uzun sürer. Dolayısıyla bizim ne dediğimizin de çok önemi yok aslında. Bu hükümet belli ki bu işi zamana yayacak. Belli ki daha fazla insanlar acı çekecek, daha fazla fakirlik olacak, daha kötüye gidecek yani. Yapacak da bir şey yok pek bu konuda.
Şok bir artış faizde yaşanabilir mi? Yoksa bu bahsettiğim yerel seçimin örneğin ufukta olması nedeniyle bu risk alınmaz ve bu işte zamana yayarak bu acıyı giderme reçetesi mi devrede kalır?
Öyle zaten yani. Böyle bir şey yapılmayacağı belli yani. Şimdi bu faiz, bu 30 oldu ya, yani bu zaten aslında Haziran'da olmalıydı. Yani aslında Naci Ağbal hiç görevden alınmamalıydı. Aslında Naci Ağbal görevden alınmış olsa bile yerine Şahap Kavcıoğlu gibi birisi gelmemeliydi. Şahap Kavcıoğlu gelmiş olsa bile faiz indirilmemeliydi. Faiz indirilse bile bu kadar uzun süre düşük kalmamalıydı. Sonradan çıkartılmalıydı vesaire, söyleyecek çok şey var. Ama neticede bu faiz artışında geç kalındı. Hatta 650'den sonra 250 yaptılar ya. 250 yaptılar. Ondan sonra 750 yapmak zorunda kaldılar. Yani gidişat kötüye gidiyor. Bu halk daha da fakirleşecek. Bu enflasyonla mücadele de olmayacak. Bu faiz artışı da görünüyor ki 45 gibi bir yerde duracak. Çok daha fazla da bir şey gelecek. Ondan sonra enflasyon gelecek.
Sizin ben son attığınız tweetlerden birini paylaştım da, yani siz aslında sık sık bunu söylüyorsunuz.
Evet.
Murat Uysal zamanında yanlış yapıldı. Sonra görevden alındı. Naci Ağbal zamanında doğru yapıldı ama o da görevden alındı.
Hı.
Sonra Şahap Kavcıoğlu geldi. Yine yanlış yapıldı. Görüyoruz ki sadece bir süre Naci Ağbal'a ve onun yaptığı doğru işlere tahammül etmişler diyorsunuz. Peki şunu sorsam, şimdi yapılanlar doğru işler mi yoksa henüz yeterince doğrusunu görmedik mi?
Yeterince doğrusunu görmedik. Çünkü pozitif reel faiz verilmeyecek, böyle bir niyet yok. Sadece bir miktar sıkılaşma yapılıyor. Bütün bu işin faturası da o kredi kartlarını kullanmak durumunda olan, tüketici kredisi kullanmak durumunda olan, otomobil kredisi kullanmakta olan çok az bir kesime yıkılıyor. Asıl bugüne kadar bu işin ekmeğini yemiş olan, bu sistemden faydalanmış olan KOBİ'lerin ve de ticari kredilerin hala da enflasyonun çok altında kalması ve negatif, reel anlamda negatif faizle kredi dağıtılması isteniyor.
Hı
Yani onlar bugüne kadar çok ucuz ucuz kullandılar.
hı.
Faturayı onlara kesmesi lazım. Ama faturayı götürüyor, işte o kredi kartıyla, borçtan falan işini götürmeye çalışan insanlara kesiyor. Çok acı. Ama seçmenin de %52'si bunu istemiş.